Burası Kadıköy.
Buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Burası
Avrupa Fatih'iymiş Galatasaray. Galatasaray güçlü bütün olan. Göklerde yıldız gönüller
Gerek yok. Avrupa Fatih'iymiş
Galatasaray. Galatasaraylıymış bütün olanlar. Göklerde yıldızmış, gönüllerde aşk. Ananı sikeceğim Galatasaray. Kurmuş bu ipne kulübü. Ananı da sikeyim, bacını da sikeyim, orospu cimbombo. Sen misin bize ezeli rakip, asiktir oradan lan.
Ananı sikeyim, bacını da sikeyim, orospu cimbombo. Sonra getir buraya. Şinanay da yavrum,
Şina şinanay, orospu çocuğu Galatasaray. Şinanay da yavrum, şina şinanay, orospu çocuğu Galatasaray. Ali Sami'ye, Fethullah Gülen, hepsi göklere.
Hep beraber. Hep beraber.
Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber.
Beyler. Buradayız.
Bir saniye bak. Buradayız. Dinle, dinle. Bak.
Telefon geldi. Okan'ın anasını sikememişiz.
Bak bak dinle bak. Bak dinle. Dinle dinle. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber.
Beyler söz mü? Okan'ın anasını hep birlikte sikiyor muyuz?
Evet. Mourinho Okan'ın anasını sik! Mourinho Okan'ın anasını sik! Mourinho Okan'ın anasını sik! Mourinho Okan'ın anasını sik!
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Sikiyoruz, sikiyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, sikiyoruz, sikiyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, Sikiyoruz, sikiyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Sikiyoruz, sikiyoruz. Galatasaray ananı, Ame Galatasaray ananı, Galatasaray. Hey, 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 ananı,
Telefon.
Bak bak. Bak bak.
Bak buradasın. Yine telefon geldi.
Bak.
Yine telefon geldi. Bu sefer Okan'ı sikmek isteyen küçük bir ufak çocuk.
Bak. Bak bak.
Burası.
Orospu çocuğu Galatasaray. Şinanay yavrum Şinanay. Orospu çocuğu Galatasaray. Üçlü çekti tayfaya Osman buraya. Üçlü çekti tayfaya Osman buraya. Üçlü çekti tayfaya Osman buraya. Üçlü çekti tayfaya Osman. Buraya, Osman buraya, üçlü çekti tayfaya, Osman buraya, üçlü çekti tayfaya, Osman buraya, üçlü çekti tayfaya, Osman buraya, İşte meydane, delikanlı kim o? Neredesin Ale? Neredesin Ale? Cane cane cane, işte meydane, delikanlı kim o? Neredesin Ale? Neredesin Ale?
Oğlum haydi haydi. Haydi.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bir güzel alsın. Evet dur. Dur. Poz ver. Abim çekiyor. Tamam. Eğsene biraz reis. Şöyle. Tamam. Tamam abi. Şöyle. Eyvallah. Eyvallah dostum. Ya üstü çekiyor.
Yüzyıllık kolpaları, Beyoğlu yozmaları, yüzyıllık kolpaları, ne çabuk unuturuz götünüze soktuğumuz azgınları. Ne çabuk unuturuz götünüze soktuğumuz azgınları.
Eller havaya.
Ah nasıl geçti seneler, yeşil oldu tüm ipneler. Ah nasıl geçti seneler, yeşil oldu tüm ipneler.